İnsanlık tarihinde yemek, sadece hayatta kalmak için değil, aynı zamanda bir kültür ve alışkanlık meselesiydi. Bir zamanlar ormanda av peşinde koşarken şimdi birkaç dakika içinde sipariş verip yemeklerimizi alıyoruz. Peki, biz buraya nasıl geldik? Fast food'un tarihi sadece 20. yüzyıla mı dayanıyor? Yoksa bu kültürün kökenleri çok daha eskiye mi gidiyor? Bugün insanlığın yemek serüvenine dalıyoruz. Avcı-toplayıcılar yaklaşık 300 bin yıl boyunca insanlığın ana geçim kaynağı oldu. Günümüzde fast food kültürü, yiyecekleri hızlıca tüketmeye dayalı olsa da atalarımız için yemek, günler süren bir arayıştı. Erkekler avlanırken, kadınlar meyveleri ve kabuklu yemişleri toplardı. Bu dönemde insanların beslenmesi tamamen doğaya bağımlıydı ve belirli bir besin sistemine sahip değillerdi. Yiyecek paylaşımı, hayatta kalmanın bir parçasıydı. Özellikle büyük avlar, grup içindeki herkesle bölüşülürdü. Bu sadece fiziksel hayatta kalmayı sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda sosyal bağları da güçlendiriyordu. Araştırmalara göre, yiyecek paylaşımı sayesinde insanlık işbirliğini geliştirdi ve bu, modern toplumların temelini oluşturdu. Bu dönemde yemekler genellikle çiğ tüketiliyordu. Ateşin kontrol altına alınması, yemeklerin pişirilmesini sağladı ve sindirimi kolaylaştırdı. Pişirme, aynı zamanda yiyeceklerin besin değerini artırdı ve insanlar daha fazla enerjiye sahip oldu. Bu gelişme, insan beyninin büyümesine de katkı sağladı. Tarım devrimi yaklaşık 10.000 yıl önce başladı ve insanlığın beslenme şeklini kökten değiştirdi. Tarıma geçiş, yiyeceklerin düzenli olarak temin edilmesini sağladı ve yerleşik hayata geçişin önünü açtı. Buğday, pirinç ve arpa gibi tahıllar tarımsal üretimin temelini oluşturdu. Ancak bu durum, insanların beslenme çeşitliliğini azalttı ve bazı sağlık sorunlarını da beraberinde getirdi. Tarım, ilk kez fazla gıdanın depolanmasını ve saklanmasını mümkün kıldı. Bu toplumsal sınıfların oluşmasına ve yiyecek üretiminin belirli grupların kontrolü altına girmesine neden oldu. Artık herkes yiyecek aramak zorunda değildi, bazıları çiftçilik yaparken, diğerleri başka meslekler edinmeye başladı. Böylece şehirler kuruldu ve ilk büyük medeniyetler ortaya çıktı. Ancak, tarımın gelişimiyle birlikte diyetimizde büyük bir değişim yaşandı. İnsanlar daha fazla karbonhidrat tüketmeye başladı ve protein alımı azaldı. Bu değişim, bazı tarihçilere göre ilk beslenme krizlerinden biriydi. Çünkü tek tip besin tüketimi, diş çürükleri ve iskelet bozuklukları gibi sorunları da beraberinde getirdi. Fast food'un kökenleri düşündüğümüzden çok daha eskiye dayanıyor.
Antik Roma'da, şehirlerde yaşayan insanlar için sokak yemekleri oldukça yaygındı. Roma İmparatorluğu'nda Thermopolium adı verilen küçük dükkanlarda sıcak çorbalar, etler ve ekmekler satılıyordu. Arkeolojik kazılarda, Pompei'de bu tür yemek dükkanlarına rastlandı. Bu dönemde yemeklerin hızlı tüketilmesi ihtiyacı, şehirleşmenin bir sonucu olarak ortaya çıktı. Yoğun nüfuslu şehirlerde insanlar her zaman yemek pişirecek zamana sahip değildi. Özellikle işçiler ve tüccarlar için dışarıdan yemek almak büyük bir kolaylıktı. Günümüzdeki fast food restoranlarına benzer şekilde, bu dükkanlar hızlı ve pratik yemek servisi yapıyordu. Benzer şekilde, Antik Yunan'da da sokak yemekleri popülerdi. Ekmek arasına konulan etler, günümüz hamburgerlerinin ilk örnekleri olarak kabul edilebilir. Romalılar, bu yemek kültürünü imparatorlukları boyunca yaydılar ve bu gelenek Orta Çağ boyunca devam etti. Orta Çağ'da yemek kültürü, soylular ve halk arasında büyük farklılık gösteriyordu. Kraliyet sofralarında büyük ziyafetler düzenlenirken, halk genellikle ekmek ve çorba gibi basit yiyeceklerle besleniyordu. Ancak, şehirleşme arttıkça, halkın ayaküstü yemek ihtiyacı da arttı. Bu dönemde Avrupa'da sokak satıcıları oldukça yaygındı. Özellikle fırıncılar ve et satıcıları, halka hızlı ve ucuz yemekler sunuyordu. Günümüzdeki fast food konseptine benzeyen bu yiyecekler, hızlıca hazırlanıp tüketilebiliyordu. Örneğin, Londra'da satılan sıcak etli turtalar ve Paris'in meşhur baget sandviçleri bu dönemde oldukça popülerdi. Orta Çağ'ın en ilginç yiyeceklerinden biri de padiç adı verilen sebze ve tahıl çorbasıydı. Yoksul halk için vazgeçilmez olan bu yemek, pratik ve doyurucuydu. Zenginler ise daha fazla et tüketerek beslenme konusunda daha avantajlıydı. Bu dönem, yemek kültürünün sınıfsal farklarla şekillendiği bir dönem olarak dikkat çeker. Rönesans dönemi, sanat ve bilimin yanı sıra mutfak kültüründe de büyük değişimlere sahne oldu. Avrupa'da baharat ticareti hız kazandı ve yeni yiyecekler mutfaklara girmeye başladı. Karabiber, tarçın, kakule gibi baharatlar artık sadece zenginlerin değil, orta sınıfın da ulaşabildiği malzemeler arasına girdi. Bu dönemde yemek sadece bir ihtiyaç değil, aynı zamanda bir statü sembolü haline geldi. Şölenler ve büyük ziyafetler daha yaygın hale geldi. Ancak, şehirlerde yaşayan işçiler ve köylüler için yemek hala pratik ve hızlı olmak zorundaydı. Bu yüzden, seyyar satıcılar ve küçük fırınlar daha fazla önem kazandı. Avrupa'nın büyük şehirlerinde, ayaküstü yemek satan küçük dükkanlar, günümüz fast food restoranlarının atası olarak kabul edilebilir.
Özellikle İtalya, Rönesans mutfağının merkezlerinden biri haline geldi. Makarna ve pizza gibi yiyecekler yaygınlaştı ve halk arasında daha popüler hale geldi. Ancak bu yiyecekler günümüzdekinden oldukça farklıydı. Örneğin, ilk pizzalar domates sosu olmadan yapılıyordu ve genellikle zeytin, peynir ve baharatlarla süsleniyordu. 18. yüzyılda sanayi devrimi başladı ve dünya artık bambaşka bir çağa girdi. İnsanlar kırsal bölgelerden şehirlere akın etti ve büyük sanayi merkezleri oluştu. Ancak bu hızlı değişim, yemek alışkanlıklarını da değiştirdi. Fabrikalarda çalışan işçiler, uzun çalışma saatleri nedeniyle yemek hazırlamak için fazla vakit bulamıyordu. Bu dönemde yemeklerin daha hızlı ve kolay ulaşılabilir olması gerekiyordu. İngiltere'de balık ve patates kızartması, Almanya'da bratwurst sandviçleri ve Amerika'da sosisli sandviçler popüler hale geldi. İşçilerin en çok tükettiği yiyecekler, hem ekonomik hem de çabuk hazırlanabilen yiyeceklerdi. Sanayi devrimi, konserve ve dondurulmuş gıdaların da yaygınlaşmasına neden oldu. Artık yemeklerin saklanması ve uzun süre dayanması mümkündü. Bu gelişme, modern fast food'un doğuşunun ilk işaretlerinden biri oldu. 20. yüzyılın başlarında Amerika, fast food devrimini başlatan ülkelerden biri haline geldi. Büyük şehirlerde insanlar iş temposuna ayak uydurabilmek için daha hızlı yemek seçeneklerine yöneldi. Fast food'un ilk versiyonları, seyyar arabalar ve küçük lokantalarda satılan sandviçlerdi. Hamburger, Amerika'nın fast food kültürünün temel taşlarından biri oldu. Alman göçmenler tarafından Amerika'ya getirilen bu yiyecek, kısa sürede büyük bir popülerlik kazandı. İlk hamburger restoranları 1920'lerde açılmaya başladı ve fast food'un kitlesel bir sektöre dönüşmesinin temelini attı. Bu dönemde en büyük yeniliklerden biri de hızlı servis sistemiydi. Artık sipariş veren müşteriler kısa sürede yemeklerini alabiliyordu. 1921 yılında açılan White Castle, Amerika'nın ilk zincir fast food restoranı olarak kabul edilir ve modern fast food sektörünün doğuşunu temsil eder. İkinci Dünya Savaşı, fast food'un yayılmasını hızlandıran en büyük faktörlerden biri oldu. Amerika ve Avrupa'da kadınlar fabrikalarda çalışmaya başlayınca, yemek hazırlamak için daha az zaman harcanmaya başlandı. Bu nedenle hazır ve hızlı yemekler daha popüler hale geldi. Savaş sonrası dönemde Amerika'da tüketim kültürü büyük bir patlama yaşadı. İnsanlar daha hızlı ve konforlu yemek seçenekleri arıyordu. McDonald's gibi restoranlar, hızlı servis modelini daha da geliştirdi ve fast food'un küresel yayılımının önünü açtı.
Bu dönemde televizyon reklamları da fast food'un yükselişinde büyük rol oynadı. Markalar, hızlı ve lezzetli sloganlarıyla insanları cezbetmeye başladı. Fast food artık sadece bir yemek değil, aynı zamanda bir yaşam tarzıydı. 1950'ler, fast food sektörünün en büyük sıçramalarından birini yaşadığı dönem oldu. McDonald's, devrim niteliğinde bir sistemle büyütüldü. Hızlı sipariş ve seri üretim modeliyle, restoranlar artık dakikalar içinde yüzlerce müşteriye hizmet verebiliyordu. Burger King, Kentucky ve Wendy's gibi markalar da bu dönemde hızla büyüdü. Rekabet arttıkça, firmalar menülerini genişletti ve farklı ürünler sunmaya başladı. Artık fast food denildiğinde sadece hamburger değil, kızarmış tavuk, pizza ve milkshake gibi ürünler de akla geliyordu. Amerika'dan dünyaya yayılan bu kültür, Japonya'dan Avrupa'ya kadar birçok ülkeye ulaştı. Küreselleşme ile birlikte fast food restoranları, dünyanın dört bir yanında açılmaya başladı. Fast food'un yükselişi, beraberinde sağlık sorunlarını da getirdi. 1990'lardan itibaren obezite oranları hızla artmaya başladı. Yüksek kalorili ve düşük besin değerli yapısı, diyabet, kalp hastalıkları gibi sağlık sorunlarına neden oldu. Bu dönemde fast food karşıtı hareketler ortaya çıktı. Super Size Me gibi belgeseller, fast food tüketiminin zararlarını gözler önüne serdi. Ayrıca, organik ve sağlıklı beslenme trendleri popüler hale geldi. Fast food markaları, bu eleştirilere karşılık olarak daha sağlıklı menüler sunmaya başladı. Salatalar, az yağlı seçenekler ve kalori bilgileri menülere eklendi. Ancak, bu değişimler genel sağlığa etkilerini tam olarak ortadan kaldırmadı. 2000'li yıllara gelindiğinde, fast food artık sadece Amerikan kültürünün bir parçası olmaktan çıktı ve küresel bir fenomen haline geldi. Zincir restoranlar, gelişmekte olan ülkelerde hızla yayıldı. McDonald's, Çin ve Hindistan gibi büyük pazarlara giriş yaparken, Kentucky Asya'da en çok tercih edilen markalardan biri oldu. Fast food'un bu denli yaygınlaşmasının en büyük sebeplerinden biri, markaların yerel damak zevkine uygun menüler sunmasıydı. Küreselleşme, fast food'un her bölgeye uyarlanabilir olmasını sağladı. Ancak, bu genişleme beraberinde büyük tartışmaları da getirdi. Yerel yemek kültürleri giderek kaybolmaya başladı. Kültürel yemek alışkanlıklarını korumak isteyen bazı ülkeler, tüketimi sınırlamak için çeşitli politikalar geliştirdi. Örneğin, Fransa ve İtalya gibi ülkelerde yerel mutfağı koruma amacıyla geleneksel restoranlara destek verildi. Son 10 yılda fast food sektörü büyük bir teknolojik dönüşüm geçirdi. Artık restoranlarda sipariş vermek için kasiyere ihtiyacınız yok, siparişinizi dijital ekranlardan verebiliyorsunuz.
Daha da ilginci, artık robotlarla yemek yapmaya başlandı. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve Japonya'da hamburger pişiren, patates kızartan ve siparişleri otomatik olarak paketleyen robot sistemleri geliştirildi. Bu iş gücünü azaltırken servis hızını artırıyor. Bunun yanı sıra online sipariş ve teslimat sistemleri de hızla yaygınlaştı. Artık yemek sipariş etmek için restorana gitmenize gerek yok, birkaç tıkla siparişinizi verip dakikalar içinde kapınıza kadar getirtebiliyorsunuz. Fast food yıllarca sağlıksız ve aşırı kalorili olarak eleştirildi. Ancak son yıllarda bu algıyı değiştirmek için büyük bir çaba var. Artık birçok restoran daha sağlıklı alternatifler sunuyor. Salatalar, düşük kalorili menüler, glütensiz ve bitki bazlı burgerler popüler hale geldi. Özellikle vegan restoranlar büyük bir ivme kazandı. Bitki bazlı burgerler, geleneksel et hamburgerlerine sağlıklı bir alternatif sundu. McDonald's ve Burger King gibi markalar bile vegan menüler ekleyerek bu trende uyum sağladı. Ancak bu tür sağlıklı seçeneklerin yaygınlaşması fast food konseptini değiştirmedi. Hala büyük bir kitle klasik hamburger, patates kızartması ve şekerli içecekleri tüketmeye devam ediyor. Sağlıklı beslenme hareketi büyüse de temel kitlesini tam anlamıyla değiştirmek hala zor görünüyor. Sadece sağlık açısından değil, çevresel etkileri açısından da büyük eleştiriler alıyor. Hızlı tüketim kültürü, aşırı plastik atık üretimine neden oldu. Her gün milyonlarca ambalaj çöpe atılıyor ve bu atıkların büyük bir kısmı geri dönüştürülmüyor. Ayrıca sektörün karbon ayak izi de oldukça yüksek. Et üretimi için geniş araziler kullanılıyor, ormanlar tahrip ediliyor ve büyük miktarda su tüketiliyor. Özellikle sığır eti üretimi, küresel ısınmaya neden olan en büyük faktörlerden biri olarak gösteriliyor. Son yıllarda bazı fast food zincirleri çevreye duyarlı adımlar atmaya başladı. Kağıt pipetler, biyolojik olarak çözünebilen ambalajlar ve bitki bazlı menüler bu çabanın bir parçası. Ancak sektör genelinde çevresel etkileri azaltmak için daha büyük değişimlerin yapılması gerekiyor. Peki, fast food gelecekte nasıl olacak? Bilim insanları ve gıda sektörü, daha sürdürülebilir ve sağlıklı yemek seçenekleri sunmak için çalışıyor. En büyük gelişmelerden biri, laboratuvar eti teknolojisi. Artık hayvan kesimine gerek kalmadan, laboratuvar ortamında üretilen etler tüketilebiliyor. Bunun yanı sıra, kişiselleştirilmiş beslenme trendi yükselişte. Gelecekte, yapay zeka destekli sistemler sayesinde bireysel sağlık verilerimize göre özel menüler oluşturulabilir. Öte yandan, fast food kültürü tamamen değişebilir mi?
Geleneksel fast food konsepti, hız ve erişilebilirlik üzerine kurulu olduğu için tamamen yok olması zor görünüyor. Ancak, giderek daha fazla insan sağlıklı ve çevre dostu alternatiflere yöneldikçe, sektörde bu yeni trendlere uyum sağlamak zorunda kalacak. Peki sizce fast food'un geleceği nasıl olacak? Daha sağlıklı hale mi gelecek, yoksa daha da yaygınlaşacak mı? Yorumlara yazın. Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsanız, videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bugünün Kökleri kanalında her gün geçmişin izlerini sürüyoruz.